Merhaba çocuklar. Şimdi birlikte şarkımızı söyleyelim. Okulda yaptığımız gibi önce ben söylüyorum, sonra siz tekrar ediyorsunuz. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Evet, aferin size. Hadi bir daha tekrar edin. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Şarkımızı öğrendiğinde bana video atmayı unutma, tamam mı? Görüşürüz. Hoşça kal.